İyi günler indirim avcı takipçileri selamlar. Bin marketleri 17 Ocak 2023 salıdan itibaren gelecek ürünlerin kataloğu çıktı. Katalogda temizlik ürünleri ağırlıkta. Ayrıca kahve ve içecek çeşitleri de var. Sizler için bu ürünleri derledik. İndirim yarın başlıyor. Kaçırmayın. Bebek bezi aylık paketler. Maxi yüzlü, Junior 82'li, X'ler 70'li 190 liradan satışta olacak. Jenny and Winnie bebek ıslak havlu pudra kokulu 3 x 56'lı 30 lira. Yine Jenny and Winnie'nin ıslak mini cep mendili 5 x 10'lu Pırıl ve Z takımı temalı 12.50'den satışta. Bloom cep mendili 15 lira. Peril sıvı bulaşık deterjanı 2.5 kilogramlık bidon 59 lira. Cif jel tüm yüzeyler 500 mililitrelik 17.50 pak kömük temizleyici sprey 500 mililitrelik 27.50'den satışta olacak. Doğa leke çıkarıcı sprey 22.50 Doğa Arap sabunu 1 litrelik 20 liradan satışta. Maxi ikili WC blok 13 lira. Parex üçlü mikrofiber temizlik bezi 25 lira. Roomstar oda spreyi 300 mililitrelik 25 liradan satışta olacak. Eyüp Sabri Tüncer'in 1500 mililitrelik sıvı sabunu 50 lira. 500 mililitrelik sıvı sabun 23.50. Strable Sütyen 100 liradan satışta olacak. Slip 25 lira. Lisanslı çocuk çorabı 16.50. Lisanslı çocuk çorabı Rafadan Tayfa Elif'in düşleri 15.50'den satışta. Boğaziçi içi limon kolonyası 400 ml'lik 30 lira. Herbal Essence şampuan 250 ml'lik 50 lira. Saç kremi 60 liradan satışta. Oral B ferah bakım temel bakım diş macunu 40 lira. Oral B'nin Brilliance diş fırçası 22.50. Onlu lisanslı yara bandı 7 lira. Orkid 20'li mesane pedi 40 lira. Orkid 12'li normal mesane pedi. O da 40 lira arkadaşlar. Bloom tuvalet kağıdı 8'li 25 lira. ABC 5 litrelik yumuşatıcı 52,5. Grisini'li kakaolu fındık kreması 15 liradan satışta. Türk kahveli kakaolu fındık kreması 330 gramlık şişede. Yeni ürün arkadaşlar 37,50. Sadece BİM'de satılan Bitter sütlü çikolata kaplı kurutulmuş çilek liraje 80 gramlık 25 lira sütlü İsviçre çikolatası 100 gramlık 21.50 İzmir bombası 220 gram 20 liradan satışta Pati Swiss Bitter çikolata kaplı portakal dilimi 80 gramlık paket 18 lira çikolata kaplı naneli fondan 200 gramlık 17.50 Bueno kaşık çikolata, bitter, sütlü, kahve parçacıklı 48 gramlık 13 lira. Patisfis'in çikolata bombası muzlu 35 gramlık 15.50. Bonat çikolata kaplı ceviz direje 100 gramlık paket 20 lira. Haribo kapüçün aromalı şamal loves 130 gramlık 12.50. Kakaolu ve çilekli yüksek proteinli hurma bar 20 lira. Kuru Mehmet Efendi'nin Türk kahvesi 500 gramlık teneke kutu 120 lira. Nesquik 375 gramlık 35 lira. Torku'nun karamel soslu kahveli mozaik keki 5 liradan satışta. Nesle salep 210 gramlık 30 lira. Nesle 225 gramlık sıcak çikolata o da 30 lira arkadaşlar. Osmanlı dibek kahvesi 200 gramlık paket 26.50. Vip'in filtre kahvesi 250 gramlık 32.50. Abdullah Efendi Türk kahvesi çeşitleri 100 gramlık çeşitler 16.50'den satışta olacak. Bitki çayı çeşitleri var arkadaşlar. 16'lı kuşburnu nane, roybos vanilya, orman meyveli, elma nar 17.50. Bitki çayı beyaz çay çeşitleri doğadanın 18'li 22.50. Yeni mahsul tomurcuklu ıhlamur. 50 gramlık paket 22.50. Arkadaşlar zincir marketlerin indirimli ürünleri sizler için hemen derleyip paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olup destek verip beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosundan haberdar olmak için bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın.